Güreş İl Temsilcisi Mahmut Yörük 2012 yılında Aydın Güreşi'ni değerlendirdi. Yörük 2012 yılının Aydın Güreşi açısından gerek turnuvalar gerekse yeni sporcular açısından son derece verimli geçtiğini fakat bununla yetinmeyeceklerini belirtti.
2012 Aydın Güreşi için çok verimli geçti bizim açımızdan. Hem sportif anlamda hem de tesis anlamında her konuda başarılı bir sezon geçirdik. Tabii geçmiş yıllarda olduğu gibi. Ama biz tabii bununla yetinmeyeceğiz. Güreşteki daha çıtaları yükselteceğiz. Bir kere Aydın'da kulüp sayısını artıracağız. Kulüp sayısı bizim istediğimiz düzeyde değil daha. Mesela bir futbola gibi bir başka branşlara göre bayağı gerideyiz. Bu da neden kaynaklanıyor? Güreş sporunun biraz maliyetli olmasından. Futbol gibi başka branşlar gibi sokakta yapılan bir spor olmadığından. Güreş biliyorsunuz maliyetli, eğitimini verdiğimiz minderde. Bir tek kara kucak ve yağlı güreşler şeyde yapılıyor, çayırda, çimde yapılıyor. Bu da ekonomik yönden genellikle getirisi olan çocukların, insanların maddi yönlerden sıkıntı çektiğinden biz çocukları salonlara çekmekte güçlük çekiyoruz. Tabii bunlar bizim elimiz şeyimizde bir handikap değil. Bizler çalışarak bu yetenekli çocukları daha önce yaptığımız gibi biliyorsun Emre'de, Faruk'ta yaptığımız gibi Ahmet'te, Şaban Karataş'ta yaptığımız Dünya, Avrupa Şampiyonu çocuklarımız gibi biz yetenekli çocukları bulup eğitip Türk güreş sporunu kazandırmaya çalışıyoruz. Faaliyet anlamında gelirse geçen yıl biliyorsunuz hem Büyük Minikler hem Yıldızlar Ege Bölgesi Ligi yaptık. Bunun ötesinde bir sürü grup ve Türkiye şampiyonları misafir yaptık. Zafer turnuvası Kuşadası'nda mükemmel bir şekilde geçti. 2012 verimli geçti. Tabii 2013'te daha farklı şeyler düşünüyoruz. Mesela bir tesis anlamında Güreş Eğitim Merkezi'nin özellik yapılması için Aydın Belediyesi veyahut da İl Özel İdaresi tarafından, gerçi İl Özel İdare iptaline gidecek biliyoruz onu da, İdaresi tarafından veya Aydın Belediyesi tarafından bize 2 veya 3 dönüm bir arsa tahsis edilip Güreş Eğitim Merkezi'nin içinde salonu, yemekhanesi olan özerk bir salon yapmayı düşünüyoruz. Güreşe ait olan özerk bir salon, koşu pisti olan, sosyal etkinlikler olan bir alan için bunları düşünüyoruz. Sporcu sayısını yükseltmeye çalışıyoruz. Tabii bizdeki güreşteki yarışmacı gruplar bizde şu anda oluşup duruyor. Güreş Eğitim Merkezi'ni açtığımızdan dolayı. Ama kulüpler bazında yaydığımız zaman da 2013 yılında onu uğraşacağız. Eğer bunu yaydığımız zaman da Aydın il içerisinde lig yaratmaya çalışacağız. Bu bizim için çok iyi getirisi olan, tabii ne kadar çok müsabık, ne kadar çok yarışma grupları olduğu zaman kalite daha ön plan çıkacak. Bunları yapmaya çalışacağız.
Böyle.
Yani önceki hedefimiz takım sayısını arttırmak.
2000 Tabii takım sayısını ve spor sayısını artırmak. Elimizde şu anda en büyük sıkıntımız hoca sıkıntısı. Yani elit bu işe artık milli takımlar seviyesini biliyorsun, Nuri Hoca bizim milli takımda, Yıldız milli takımda. Yani elimizde bir serbest hocamız var, Mustafa Biçer. Yani bunlar sayısını artırarak en büyük sıkıntımız ilçelerde çalışacak antrenör bulamıyoruz. Mesela Karacasu'da minderimiz var. Her yerde minderimiz var. Minder sayımız Aydın'da mükemmel. Bunları oluşturduk. Şimdi eğitici sayısını artırarak Aydın bazında mesela Karacasu güreşi çok yatkın bir ilçemiz. Ona geçelim Bozdoğan. Bunlar da çok yüksek rakımlar olduğu için kalite daha artırabileceğimiz yerler ama bunlar uğraşacağız. Burada eğitici gönderdiğimiz zaman Aydın'da güreş kalitesini daha yükseklere çıkaracağız. Zaten Aydın'ın Türkiye'nin lokomotifiyiz Aydın. Güreş Eğitim Merkezi Aydın Güreş var, lokomotifiyiz. Daha iyi, daha kaliteli işler yapmaya çalışacağız. Görevimiz bu şekilde olacak.
Yani 2013'te yoğun bir sezon bizi bekliyor.
Mutlaka, yani öbür sezonlara göre çok iyi programlarımızı yapıyoruz. Şimdi federasyondan gelecek olan yıllık faaliyet programını bekliyoruz. Tabii bunun yanı sıra kara kucak güreşler, yağlı güreşler de daha çok artırmaya çalışacağız. Sosyal açıdan da biraz daha güreşi zenginlik getireceğiz. Yağlı güreşlerde daha çok artırmaya çalışacağız. Sosyal açıdan da